Selam gençler. Son videoda yapay zekadan bahsettikten sonra birçok soru sormuşsunuz. Aslında bu videoyu bugün çekmeyecektim çünkü sabah 6'dan beri devam eden başka bir işin tam ortasındayım. Zaten günlerdir yoğun bir tempodayım ama son videodan sonra yapay zeka ile ilgili kafanızda ciddi sorular var ve fark ettim ki bu video bazılarınız için sadece bir içerik değil. Yani yön belirleyici bir dönüm noktası olabilir. O yüzden zamanlama ne olursa olsun bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. İşte bazıları demiş ki yapay zeka beni bir trader olarak yerimden edecek mi? Ya da işte yapay zeka retail traderlar için karlı olmayı imkansız hale mi getirecek? Yapay zeka hayatları değiştirecek ve ben buna ayak uydurmazsam geride mi kalacağım? Mahvolacak mıyım? İşte yapay zeka her şeyi benden daha iyi ve hızlı yapabiliyorsa ben nasıl rekabet edebilirim? Ya kısacası eğer yaptığım her şeye yapay zekayı entegre etmezsem başarılı olma şansım yok mu? Gibi bir soru var kafanızda. Ben de zaten son 10 aydır yapay zeka ile ilgilendiğim için uzun zamandır yapay zeka ile ilgili video yapmayı düşünüyordum. Çünkü bu konuda doğru olan kısımlar da var, yanlış olanlar da var. Şimdi öncelikle yapay zeka son 2 yılda piyasada ortaya çıkmış bir şey değil. İşte bu ChatGPT, Grok, Claude vesaire bunlar 2023'te ortaya çıktı diye yapay zekanın sadece o zaman başladığı gibi bir yanlış varsayım var. Bu doğru değil. Yapay zeka ve daha özel olarak machine learning yani makine öğrenmesi trading'de önemli olan kısım ve bu onlarca yıldır var. Gelişmiş bilgisayarlar olduğu sürece makine öğrenmesi geliştirme çabaları da zaten vardı. Yani bu yeni değil. Belki artık herkes işte Google yerine ChatGPT ile konuşuyor olabilir ama finans dünyasında bu kesinlikle yeni değil. Ayrıca yapay zeka programlanmıştır, yani bilinçli değil. Kendi kendine düşünemez. O yüzden yapay zeka piyasadaki fiyat hareketleri hakkında hiçbir hisse sahip değildir. Duygu konusunda hiçbir hissi yoktur. Davranışlarında hiçbir esnekliği yoktur. Bu yüzden bir trader'ın yapay zekaya karşı zaten başlangıçta sahip olabileceği psikolojik olarak birçok somut dezavantaj var. Eğer özellikle amacınız mikrosaniye ya da nanosaniye bazında işlem yapmaksa zaten bilgisayarlarla rekabet edemeyeceksin. Çünkü onlar bunu 10 yıllardır yapıyor. Buna yüksek frekanslı işlem yani High Frequency Trading, HFT deniliyor. Algoritmik trading zaten var. Bu HFT sistemleri genellikle geçmiş mikro yapı verileri ve gerçek zamanlı order book hareketlerine dayanarak çok kısa vadeli fiyat farklılıklarını, dengesizlikleri ve arbitraj fırsatlarını yakalamaya çalışıyor. Şimdi HFT'de hız kritik olduğu için çoğu zaman basit kurallı sistemler tercih ediliyor. Yani burada çok fazla makine öğrenmesi kullanılmıyor. Ama bu tamamen başka bir oyun ve bu senin oynayamayacağın bir oyun. O yüzden ileriye giden yol yapay zeka ile doğrudan rekabet etmek değil. Bu yüzden şunu baştan söyleyeyim.
Yapay zeka hiçbir şekilde piyasalara adapte olmayı bilen, kural bazlı sistemini kuran, backtestini atan ve psikolojisini yöneten bir trader'ı yerinden etmeyecek. Yani tıpkı bilgisayarlar gibi, değil mi? 60'larda, 70'lerde, 80'lerde insanlar aynı şeyi söyledi. Eğer Market Wizards kitabını okuduysanız bir sürü insan korkmuş. Bilgisayarlar ortalama trader'ın avantajını yok edecek mi diye soruluyordu. Evet, adapte olmayanlar için öyle ama adapte olanlar için değil. Şimdi bu değişen piyasalar yeni fırsatlar yaratır ve hızlı ve etkili bir şekilde adapte olabilirseniz bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Bu yüzden her şeyi nasıl kullanacağını öğrenmek zorundasın. Peki yapay zekayı nasıl kullanırsın? Bu sadece araç kutundaki başka bir araç olacak. Yani teknik analizden, verilerden ya da temel algoritmik kodlamadan çok da farklı olan bir şey değil. Senin avantajına katkı sağlayabilecek her şeyin peşinden gitmeye değer, değil mi? Buna yapay zekanın kullanımı da dahil. Şimdi sistemlerine, süreçlerine ve öğrenmeye odaklanan herhangi bir trader için, özellikle de kendisini ve piyasayı öğrenmeye odaklanan bir trader için yapay zeka bir tehdit değil. Sana yardımcı olabilir ama çoğu insanın sandığı şekilde değil. Çünkü insanlar yapay zekanın kendilerine yardımcı olma yolunun işte ChatGPT'ye benim için trade yap, benim için şu grafiği yorumla demek olduğunu sanıyor. Ya da en iyi strateji nedir diye sormak ya da ChatGPT'ye bir strateji oluşturmak olduğunu sanıyor. Şunu anlamanız lazım gençler. Ticari olarak ulaşılabilir olan yapay zekalar, yani ChatGPT, Claude, Grok, bunların hepsi internet kullanıcılarının büyük veri setleri üzerinden eğitiliyor. Yani web sayfaları taranarak, sosyal medyadan, blog yazılarından, internetin tamamındaki her şeyden elde edilen bilgilerle eğitiliyor ve bu yapay zekaların bilgi tabanı buna dayanıyor. O yüzden ChatGPT'den alacağın bilgi seviyesi çevrim içi olarak internette bulabileceğin bilgilerle aynı olacak. Yani sadece bunu sana daha hızlı ve özetlenmiş şekilde sunuyor. Yani Google'da 10 sayfa dolaşmak yerine ChatGPT'ye mum formasyonlarını sorarsan hepsini sana 5 saniyede özetleyip verir. Yani senin bilgi arama süreni ciddi şekilde azaltabilir. Bunları eğer temel bir kavramı anlamak istiyorsan evet, işe yarayabilir. Bu yapay zekaları kullanabilirsin. Ama sana nasıl trade edileceğini söylemeyecek. Hatta sana yanlış bilgi verebilir. Çünkü internette bulunan, ulaşılabilen temel bilgiler milyonlarca karsız retail trader'ın eriştiği bilgiler. Yani internetteki bilgilerin çoğu zaten işe yaramaz. Çoğu insan sihirli bir indikatör, sihirli bir formasyon olduğunu düşünür ve bir YouTube videosu izleyerek milyon dolar kazanacaklarını sanarlar. Ama iş böyle değil. Karlı bir trader olmak için doğru risk yönetimini, doğru pozisyon büyüklüğünü, işte olasılıkları kazanma oranını, risk ödül dengesini, beklenen değeri, dinamik beklenen değeri, koşullu olasılıkları anlaman gerekir. Ve tüm bunların yanında bir de teknik analiz, sistem kurma, grafikleri analiz etme, işlemleri yürütme, işte slippage'dan kaçınma gibi şeyleri de anlaman gerekir.
Yani doğru execution, işlemleri nasıl kaydedeceğin, nasıl günlük tutacağın, uzun vadeye nasıl odaklanacağın, işlemleri nasıl bileşik olarak büyüteceğin, işte sermayeni nasıl büyüteceğin, nasıl drawdown'dan kaçınacağın, insanların yaptığı gibi büyük drawdown'larda zararlarını telafi etmeye çalışarak hesaplarını patlatmalarını nasıl engelleyeceğin. Sonuçta bunların hepsi bir araya geldiği zaman karlı bir trader ortaya çıkar. Bu çok karmaşık ve detaylı bir sistem. Yani burada sadece bir trading sisteminden bahsetmiyorum. Her şeyin bir araya geldiği genel bir sistem. O yüzden bu korku işini kafandan at. Evet, yapay zekayı olabildiğince kullanman lazım ve bunu yapmanın en iyi yolu yapay zekanın senin iş yükünü hafifletmesine izin vermek. Yani dediğim gibi eğer elinde büyük bir backtest verisi varsa, işte bir dosyanın içerisinde bütün işlem sonuçların varsa bunu Grok ya da ChatGPT gibi bir modele verip analiz etmesini, karmaşık hesaplamaları yapmasını, sana öneriler sunmasını isteyebilirsin. Bu şekilde hızlı bir şekilde karşılıklı konuşup işleri daha hızlı yapıp yapamayacağına bakarsın. Yani yapay zekayı gerekli olan zaman alıcı işleri yaparken kullanırsan sana zaman kazandırabilir yani. Zaten en iyi kullanım alanı bu. Zaman kazandırıcı olarak kullanmak. Yani büyük miktarda veriyi sıkıştırmak, özetlemek ve sadeleştirmek. Mesela biz bu süreçte yapay zeka yani makine öğrenmesini kullanırken gidip de geçmiş veriyi verip bize kazandıran bir strateji oluşturmasını istemiyoruz. Zaten bunu yaparsanız overfit bir strateji ortaya çıkar. Mesela diyelim ki kendiniz backtest attığınızı düşünün. Stratejideki hataları görmeniz, işte ekstra konfirmasyon eklemeniz ve stratejiyi optimize etmeniz aylarınızı alabilir. Biz de bu süreci kısaltabilmek için makine öğrenmesini kullanarak stratejiyi etkileyebileceğini düşündüğümüz etkenleri analiz edip stratejinin en optimal halini bulmasını sağlıyoruz. Peki siz nasıl kullanabilirsiniz? Diyelim ki bir makale gördün, bir blog yazısı ya da Bitcoin hakkında bir makale ya da trading ya da kripto ile ilgili bir yazı olabilir. Hatta politik olayla ilgili bir yazı da olabilir, bir haber de olabilir. Ve bu haberle ilgili bir işlem yapmayı düşünüyorsun. Bunu alıp ChatGPT'ye atıp işte bu 2000 kelimelik makaleyi bana iki cümlede özetler misin dersen o da sana bunu yapacaktır. Yani bu bir zaman tasarrufu sağlar ve senin verimliliğini arttırabilir. Bu da sana gerçekten önemli olan diğer şeylere odaklanman için zaman kazandırır. Yani az önce söylediğim o uzun liste işte risk yönetimi, backtest vesaire vesaire. O yüzden yapay zekadan korkma. Yapay zekayı hayatına, trading'e ve bu sürece entegre etmeye çalış. Bu videoluk bu kadar. Umarım kafanızdaki soruları olabildiğince cevaplayabilmişimdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.